Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beraber sizlerle birlikte squishy yapacağız. Gördüğünüz gibi ben bir squishy yapmıştım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Aslında bunun videosunu çekmedim. Çünkü bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Ama oldu. Ben dedim ki bu kadar güzel bir şeyi niye takipçilerimle paylaşmayayım. Malzemelerimiz çok basit. Bir adet makas, bir adet boya, boya türü fark etmez, her boya türü olabilir. Bant, adını unuttum. İki tane kağıt, biraz da pamuk. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce, yani videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce kağıdın üstüne istediğimiz bir resim ya da desen çizeceğiz. Ben yaptığım squishy'nin pembesini yapacağım. Yani mavisini, çünkü pembesini yaptım zaten. Niye yine o resimden yapıyorum? Hem güzel bence, güzel bir resim olduğunu düşünüyorum. Sanki biraz arkada ben biraz küçük çizdim, o yüzden arkasına çizeceğim. Biraz büyük çiz yani. Çünkü ne kadar büyük o kadar güzel. Ben bayağı ideal çizdim herhalde. Bu arada bence kare ya da dikdörtgen yapın derim. Nedeni ise çünkü kare ve dikdörtgenlerde yapmak daha kolay oluyor. Diğer türlü biraz zorlanabiliyorsunuz. Mesela çünkü ben küçük bir squishy yaptım. Küçük squishy'ler daha kolay gibi gözüküyor. Büyükler daha çok zaman harcatıyor ama küçükler de daha çok uğraştırılıyor. Bir de bak ben D şeklinde yapmıştım ama çok kötü olmuştu. Onu da göster. Yani oynanması güzel olmuştu da ama büyüğü daha güzel oldu. Bu yüzden sizlere büyük gösteriyorum. Bu arada resmi çizerken sizinle sohbet etmek istiyorum. Canlı dersleriniz nasıl gidiyor? Ödevlerinizi yapıyor musunuz? Burada bu squishy çok kolay. Bu arada iki bölümlük olabilir. Hem demek istediğim şey, bana abone olmayı unutmayın. Çünkü iki bölümlük olursa ikinci bölümü de izlemeniz lazım ve kaçırabilirsiniz ikinci bölümü. Bu yüzden de abone olmayı unutmayın derim. Çünkü abone olursanız ikinci bölümden ilk sizin haberiniz olabilir. Bu arada takıldığınızda anlamadığınız yer varsa, ki bence çok kolay olmayacak. Olursam yorumları açık tutabilirsem yorumlara yazmayı da unutmayın.
Şimdi ben burada böyle birkaç tane böyle şekil yapıyorum. Yani böyle benim gözüm doyana kadar, bence bu kadar yeter diyene kadar işte böyle ilginç şekiller yapacağım. Umarım pembe kadar güzel olur. Niye sessiz konuşuyorum dersiniz. Böyle kalemin sesi çok hoşuma gitti. ASMR gibi olsun istedim de. Yani biraz imkansız. Şöyle şu şekilde oldu. Ben şuraya da bir tane daha çizeceğim. Çok şey olmadı. Ya mavi kalemimizin de ucu azmış ya. Keşke videoya başlamadan ucunu şey yapsaymışım. Evet, şeklimizi çıkarttım. Bu şekilde oldu. Şimdi bu şeklimizi kesiyoruz. Makas. Dediğim gibi iki bölümlük olma şansı çok yüksek. Kesip bantlayacağım. Bu arada şu an bayağı özgüvenliyim çünkü ilk defa yaptığım squish'im bayağı iyi oldu. Bu yüzden benim <laughs> bayağı özgüvenim var. Bu yüzden bayağı kesin konuşabilirim. Ama cidden çok kolay. Bence siz de yaparsınız ve bayağı güzel yani. Ve doğrusu bana normal squishy'den oynamak daha eğlenceli geldi. Bu arada bence küçük squishy'ler de yapın. Küçük squishy'leri de şu kestiğiniz kağıt artıklarından yapabilirsiniz. Bu şekilde kestim. Şimdi bundan böyle bu tarz bir tane daha çıkartacağız. Zaten ikinci kağıdımız da bunun için. Şimdi ama bununla aynı boy olmak zorunda. Bu yüzden bununla aynı boy yapmaya çalışacağım. Bunun için hemen taktiğinizi gösteriyorum. Bir kalem alın. Hemen ucunu benim yaptığım gibi noktalar çizin ucundan. Hemen şuraya bir tane. Evet. Bir tane şuraya çizdim mi? Bir tane de buraya. Şimdi aynı boy yapacağız. Hemen aynı boy yapmak için çizdiğim çizgileri birleştiriyorum. Sanki biraz daha büyük oldu gibi geldi. Neyse, keserken küçültebiliriz. Evet. Şöyle çizdim. Şimdi bu çizdiğim şeyi hemen böyle kaba taslak boyuyorum maviyle. Boyayıp geliyorum.
Bu arada niye bunu böyle aynı şekil yapmıyoruz diye olabilirsiniz. Aynı şekil yapabilirsiniz ama arkası olduğu için bunda da aynı şekilde, bakın bunu pembe düz boyadım. Burasına şekil yaptım. Çünkü yani arkası zaten görünmüyor. Bu yüzden de pek sıkıntı değil. Yani siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama böyle yaparsanız daha az uğraştırır. Hiç de güzel boyayamadım ya. Boyamanın da bir adabı vardır. Böyle böyle biraz hızlı çekime aldım. Yine yavaş çekim. Evet, böyle aslında video olduğu için çok iyi boyayamadım ama kaba taslak boyamaya çalıştım. Bunda da aynı şekilde kaba taslak boyadım. O yüzden çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bunu kesmeden önce biz başka bir şey yapacağız. Bunu bantlayacağız. Bu yüzden bantı çok harcamak lazım. Çok üzülüyorum burada. Arkadaşlar burada sinir oldum. Bantın ucunu bulamıyorum. Ih. Nerede? Buldum da çıkaramıyorum ya. Arkadaşlar dün video çekmiyordum. Her şeyi tıkır tıkır kendi başıma yaptım. Kimseden yardım almadım. Şimdi de video çekiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Nerede ya? Yo, ucunu buldum mu çıkartamıyorum. Arkadaşlar bu böyle olmayacak, bulamıyorum. En iyisi alemdeki herhangi bir büyüden yardım almak. Çünkü gıcık oldum. Aslında şöyle şuraya kadar çıkarttım. Ama ondan sonrası bende yok yani. Hemen ailemden birini açtırıp geliyorum.
Duruş pantolon.
Evet arkadaşlar. Burada ben böyle biraz daha boyayayım diyorum. Çünkü bayağı kötü boyadım. Evet arkadaşlar, burada kimse açamıyor. Artık çok sinirlendim ya. Alt tarafı bir bant yani. Tut. Tut.
Buraya ışık gösterisi yaptım <laughs> sizi oyalamak için. Çünkü bantın ucunu kimse bulamadı hala. Arkadaşlar burada sonunda bantın ucunu bulduk. Şimdi hemen şu resmi bantlıyorum. Bantımı görüyorsunuz. Buradan koptu. Biraz bantladım. Evet. Arkadaşlar bantın ucunu sürekli kaybediyorum. Sonunda yine buldum. Umarım yine kaybetmem. Şimdi burada en çok makasımızın devreye girdiği yer aslında burası. Bantımızı kesmek. Ay, kağıdı kesiyoruz. Bir dakika. Bantı biraz kestik. Şimdi burada kaba taslak bantlıyoruz. Çünkü ondan sonra yan bantlayacağız. Yan bantlama da çok önemli. Ama bulamıyorum. <laughs> Bantın ucunu bulmak ne kadar da zor ya. Ya dün tıkır tıkır buluyordum. Niye bugün ya? Niye bugün? Niye o lanetli gün bugün ya? Sen daha bantın ucunu bulamıyorsun. Nasıl şey yapacaksın dediğinizi duyar gibi miyim? Öyle miyim? Vallahi yaptım da bantın ucunu bulamıyorum. Niye böyle oldu ya? İki bantla da olmaz ki bu iş. Hiç olmaz hatta. Arkadaşlar benden bir sorun var, anlamadım. Yine alemdeki büyüye buldum ama bir ben bulamadım. Bir dakika, evet. Ya of. Kendimi kötü hissediyorum arkadaşlar. Evet. Yine buldum. Boya böyle uzunladım arkadaşlar. Çünkü bir daha kopmasın. Ben bantı dün bayağı kötü kullandığımdan dolayı bant küstü galiba. Anladığım kadarıyla soralım. Evet, seni dinliyor herkes. Şimdi Duru, sen dün beni fazla kullandın. Olmaz ki yani. Benim de bir çalışma şeyim var. Para istiyorum o zaman. Paramı ver. <sighs> Benim de param yok.
Ben biliyorum çünkü sen beni birkaç gün sonra unutacaksın. Adım kadar eminim. O kadar emin olma paşa. Tabii tabii. Arkadaşlar bantı açamıyorum. Moralim çok bozuk. Açamıyorum. Açamıyorum arkadaşlar. Moralim bozuldu. Şu an hepiniz videodan çıkacaksınız. Bunu biliyorum ve farkındayım ve üzgün de değilim. Çünkü çok haklısınız. Ama lütfen 2 dakika durun. Bulacağım ya. Evet arkadaşlar. Son hızımızla devam ediyoruz. Cidden bu bant bugün kalbimi kıracak. Böyle. Şimdi biz bunu birkaç sıra bantlayacağız. Ay. Ay, bunu da bantlamak ne zormuş. Bakın bu sefer bantın ucunu kaybetmedim. Kimin için? Tabii ki de takipçilerim, yani sizin için. Bunu da bantladık. Bu arada fark ettiyseniz biraz uzun bantlıyorum. Nedenini bence çoğunuz tahmin ediyordu ama tahmin etmeyenler için de sürpriz olsun. Bunu da bantladık. Bu arada bence bunu çoğunuz yapar çünkü çok güzel. Erkeğinden kızına, yaşlısından gencine herkes yapmalı. Uy. Bunu böyle biraz kaldırdım. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak zaten. <laughs> Bunu da son olarak bunu da bantladık mı bantlama işlemimi bitirmek istiyorum çünkü çok sıkıldım. Yani sırf sıkıldığım için. Evet. Şimdi şöyle bantladık. Siz de bu şekilde bantlamalısınız. Şimdi bunu kenara çekip bunu keseceğiz. Ay, yanlış yerden kesmeye başladım. Bir dakika.
Bunu da kestim. Şimdi en önemlisi yapıştırma işlemi. Şimdi biz bunları yapıştıracağız. Yani en zor işlem tarzı bir şey diyebiliriz. Uy. Bakın şimdi daha başlamadan zorlandıysam gerisini artık ben değil siz düşünün derim.